Günaydın, yeni bir videodan da merhaba, hoş geldiniz. Ben Pınar. Bu sefer kendimi tanıtmayı unutmadım. Sabah dokuz gibi kalktım. Normalde bugün saat dörtte randevum vardı. Bu videonun da konusu olan şeyle birlikte. Ama şimdi beni aradılar. Saat bir buçuğa almışlar randevumu. Yani aslında teklif ettiler, rica ettiler diyebilirim. O yüzden bir buçuğa alındı. Benim hemen kart çıkartmaya gitmem lazım. Çünkü biliyorsunuz bir videoda daha söylemiştim. Sanırım yılbaşı videosuydu. Çok kambur duruyorum bu arada. Çünkü boyum uzun falan diyormuşum. Ama bana şey diyorlar. Senin boyun bir altmış falan değil mi? İşte sen bir altmışsın. Sen nasıl bir yetmişsin? Sen bir elli dokuzsun gibi. Neden dertleri var bilmiyorum. Neden yalan söyleyeyim onu da bilmiyorum. Neyse, niye bu kadar içerlemişim de konuyu değiştirdim. Çok fazla kart kaybediyorum. Özellikle otobüs kartımı. Yine otobüs kartımı kaybettim. O yüzden çıkartmak için gideceğim. Kahvaltı yapacağım. Lia'yı buraya bırakacağım. Odamı toplayıp çıkacağım. Kart çıkartacağım. Geleceğim. Tekrar bir buçukta randevuma gideceğim. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlı ve tedirginim. Çünkü yarın da sınavım var. Eğer çok acı çekersem nasıl olacak bilmiyorum ama benim acı eşiğim yüksektir. Lia'ya basmadan size görüşürüz diyeyim. Geleceğim geri. Kahvaltımı hazırladım. Şimdi içeri geçeceğim. Lia da kapıdan artık çıkmak istiyor ama çıkamaz. Şöyle göstereyim kahvaltımı. Sadece peynir ve haşlanmış yumurta. Artık böyle domates, salatalık falan yemek istemiyorum. Bu aralar çok fazla peynir yemek istiyorum. O yüzden ben sadece ikisiyle beraber kahvaltı yapıyorum. Bence güzel. İnsan evden tek başına çıkacak olduğu zaman böyle bir garip oluyor. Sanki evde tek yaşıyormuşsun gibi. Bu hissi ben gerçekten seviyorum. Hani ne bileyim böyle farklı geliyor ya. Bazen gerçekten farklılık lazım. O yüzden üniversiteye gittiğimizde işte çok biraz rahat ediyoruz. Çünkü bu ailemizi sevmediğimiz, onlarla beraber durmak istemediğimiz anlamına gelmiyor da. Hani bizim de böyle bir farklılığımız, bir farklı alanımız olsun istiyoruz bazen. Özellikle büyüdükten sonra. Anahtarımı almadım. Kızım şimdi kızacak bana. Çünkü Lia dün bana küstü. Ay kıyamam, beni bekliyor. Bana dün küstü. Şey diye, gelmedim diye. Anahtarım nerede? Lia nerede?
Anahtarım yok. Buldum. Kızım. Lia gel. Gel vedalaşalım annem. Gel. Bir saate döneceğim zaten kuzum. Gel. Gel. Bakın ne kadar büyüdü. Şuna bakın. Güzel çocuğum benim. Artık gidelim. O da oyunuyla oynasın. Biz de çıkalım. Üzülüyorum böyle onu bırakınca ama başka şansım yok. Gerçekten güzel tercih yapmışım. Çünkü hava bayağı sıcak. Güzel. Saçımı beğendiniz mi? Dün Instagram'da herkes beğendi diye bugün böyle yaptım. <laughs> Bu arada anlamadığım bir şey var. Bunun yüzünde maske yok. Ve yürüyor. Yan yanayız. Kartımı çıkarttım. Şimdi eve döneceğim. Bir şeyler atıştıracağım. Eve geldim. Lia'ya baktım. Aslında ona küçük bir tasma almak istiyordum. Normalde eğer böyle tasmalar birazcık bol olursa bir yerlere takıp kendilerine zarar verebiliyorlarmış ama benim alma fikrim şöyle. Ben mesela salona onu bırakıyorum. Yani ses çıkarsa nerede olduğunu anlayayım. Yani kendi gözetimim altındayken takmak istiyorum. O yüzden aramıştım böyle zil şeklinde bir şey. Neyse çok hızlı konuştum. Hemen şunları yemem lazım. Çünkü on dakikam var. Burada annemle beraber kahve hazırladık. Şurada granola, e, siyez buğday, siyez buğdayı gevreğiydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam o ve muz var. Üzerine süt ekleyeceğim. Birkaç parça da çikolatamız var burada. Ve tabii ki de yaprak dökümümüz açık. Ali Rıza Bey felç geçirene kadar biz bu ekranın karşısından ayrılmayacağız. Her zamanki gibi yine birazcık geç kaldık. Bugün aşırı renkli giyindim. Böyle şeyler bence bana yakışıyor. Yine saçımı topladım. Tabii ki şöyle. Sıcak hava. O yüzden birazcık böyle renkli giyindim. Şimdi çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Dişçiye gidiyoruz. Nereye gidebiliriz başka? Birisi beni görmesin, ben çok utanırım. Sanırım beni çok duyamıyorsunuz ama Migros'a geldik annemle beraber. Annemin telefonuna mesaj gitmiyordu. Onu halletmek için ama sonrasında mesajlar peş peşine geldi. Niye oradan öyle bakıyorsun? Migros'a girdik, Karaca'ya girdik. Birkaç bir şey aldık. Ee, diş tellerim takıldı bu arada. Hatta göstereyim mi? Iy, kapat kapat. Artık eve geldim. Size detaylı detaylı anlatacağım neden tel taktım, neden böyle bir şey yaptım diye. Sadece şarjım yok. Ay, kapıyı kapatamadım. Sadece şarjım yok. Onun da olmasını bekleyeceğim ve alışmaya çalışıyorum. Allah'ım. Ya, ya zaten bana şey diyorlardı, çok küçük görünüyorsun on yedi on sekiz yaşında gibi. Şimdi daha da sanki Daha da küçük gösterdim gibi ama bilmiyorum. Böyle konuşmaya alışamadım. Sanki ya çok ağzımı açacakmışım gibi ya da hiç ağzımı açmamam gerekiyormuş gibi ama bence neyse alışacağım ya. Önce bir, bir şeyler yiyeceğim, sonra anlatacağım size. Böyle sanki dişlerimin üstünde siyah bir tabaka var. Hani yapıyorlar ya, dişsiz görünüyor da ne kadar çirkin oluyor. Aynı onlar gibi ama bence yine de kabul edilebilir bir şey. Çok garip. Allah'ım inşallah kolay alışırım. Yulaf lapası yaptık. Yemeğe birazcık var. O yüzden karnım acıktı. Bayağı acıktı. Benim kan şekerim çok çabuk düşüyor. O yüzden sık öğün yapmam gerekiyor zaten. Onu yiyeceğim. Daha sonrasında dişleri fırçalayacağım. İlk defa yeni aldığım fırçaları size de göstereceğim. Sonrasında da akşam yemeği yeriz. Sonra duşa girerim. Bugün böyle geçecek. Bayağı yoğun bir gün oldu. Artık öyle yazıyorum. Makyajım bayağı akmış. Yiyeceğim şimdi bunu. Şimdi ilk defa telli dişlerimi fırçalayacağım. Şöyle iki tane diş fırçası aldım. Ee, gittiğim diş kliniğinden. Bu tam diş telleri için bir fırça. Bu da arayüz fırçası. Şöyle beraber fırçalayacağız zaten. Umarım iğrenmezsiniz. Böyle garip bir şekilde telefonumu sabitledim ki umarım düşmezsiniz. Işık da biraz tuhaf geliyor ama şöyle döndürürsem sizi belki çok daha iyi olacaktır. Şu fırça böyle tam ortası diş telimin üzerine gelebilecek bir fırça. Bunu bir açalım. Şöyle bir fırça. Ben çok sevdim bunu. Bakın ha, kamera bu tarafta, ben nereye gösteriyorsam. Tam diş telinin üstüne. Şimdi e, diş macunumuzu sıkalım. Macunum da bitmiş ya. Umarım yedekte macunum vardır. Diş macunu olarak bana doktorum bir şey söylemedi. O yüzden ben de farklı bir şey almadım. Şöyle Oral-B'ninkini Oral-B <laughs> Oral-B'ninkini kullanıyorum. Bir de şöyle bir şey var bende. Bunu da gratisten almıştım. Çok iyi mi derseniz bilmiyorum. Şimdi sanırım böyle fırçalamam gerekiyor. Çünkü şu orta yerinin diş telimin üstüne gelmesi gerekiyor. Sadece bununla değil, üç aşamalı bir temizlik yapacağız dişlerimiz için. Bu normal fırça, bir de arayüz fırçası. Ay keşke diş fırçalarken konuşmasaydım. Bu üst tarafı fırçaladım. Şimdi normal ucuz fırçamla beraber bu ön dişlerimin arkasına ve tel takılmayan alt dişlerimi fırçalayacağım. Neden alt dişlerime tel takılmadığını birazdan size anlatacağım. Bu arada bu fırçalar biraz maliyete tuttu. Sanırım iki tanesi doksan beş liraydı. Normal fırça almadım. İkisine doksan beş lira bence pahalı yani. Bilemiyorum ama her yerde böyle midir? Doktorum dedi ki eğer istersen buradan al, istersen internetten al dedi. Ben de bir daha internetten almayı veya başka bir yerden aramayı beklemek istemedim.
Bayağı oradan geçti. Şimdi bu arayüz fırçasını açacağım. Bu arada yakın arkadaşlarımdan birisi Songül. Üniversiteden yakın arkadaşım. Demişti ki diş tellerimden sonra dişlerimi fırçalamamak <laughs> için artık çok az şey yiyorum diye. Sanırım gerçekten de öyle. Yani diş fırçalamak birazcık ölüm gibi. on numara ya. on numara. İşte. Açmadan yaptım bunu. <laughs> Nasıl bir başarıysa bunu şuraya şöyle takıp ben takıyorum ya, kör gibi hareket ediyor. Ha, ha tamam. Bunu öyle. Sen buna macun sürmeme gerek yok mu? Şöyle. Ay, iğrenç bir video oldu bu. Umarım bunu gördüğünüz zaman mideniz bulanmaz. Evet, ilk diş temizliğimizi yaptık. Şuradan durdurduğum makineyi tekrar açayım. Video çekeceğim diye makineyi durdurmuştum. Odama gidelim ve ben anlatayım size neden diş teli taktırdığımı. Lia. Oy kuzum benim. Kuzum benim. Minik kuzum. Kızıyor bazen bana. Birkaç gün onu yalnız bıraktım ya. Kızdı o yüzden. Ay burada ışık çok güzel. Burada çekelim. beş dakikadır anlatıyorum. Bir anda kendini attı ve hiçbir şey çekmemiş. Çok üzüldüm. Neyse, tekrar anlatmaya başlıyorum. Şimdi benim ağzımda üç tane dişim eksik. iki tanesi burada, bir tanesi şurada sanırım. Süt dişlerimin altından diş gelmemiş iki yerde. Bir tanesi de hep eksikmiş sanırım. Geçen seneye kadar benim ağzımda iki tane süt dişi vardı. Geçen sene birisi çürüdüğü için çektirdim. Halen daha diğer ağzımda duruyor. O da çekilecek. Hal böyle olunca o dişler diğerlerinden hem küçük olduğu için hem de artık çiğnememde çok bir vasfa sahip olmadığı için benim için olumsuz, sağlıksız işte. Lisede gittiğim diş doktorum da bana tel tedavisi görebilirsin, hani görmen gerekiyor gibi bir e, ibarede, bir ifadede bulunmuştu bana zamanında. Sonra ben Ankara'dan Antalya'ya gelince bu dişim de çürüyüp çekilince daha da sıcak bakmaya başladım. Çünkü ben zaten... Nereye gitti bu? Ben zaten ayda bir Antalya'ya gelen bir insanım. O yüzden benim için gidip gelme olayları çok koymayacak. Süre de sıkıntı değil. Hani gerçekten iyi bir şekilde dişlerimi kullanabileceksem ben iki yıl tel de takarım gibi düşünüyordum. Çok doktor gezdim. Yani hani abartı olarak söylemiyorum size. En az on tane doktor gezmişimdir. Hem maliyeti yüksek, yani e, bütçemizi de zorlayacak bir tedavi bu. Biliyoruz zaten az çok fiyatlarını. Hem de gerçekten bazı hekimler böyle nasıl söyleyeyim o kadar ütopik, o kadar yapılabilirmiş gibi konuşuyor ki. Mesela bir gittiğim doktor bana dedi ki bu iki Taraftan da azı dişlerini öne doğru çektiririz, boşlukları kapatırız ve kullanırsın ve altı bin beş yüz lira gibi bir fiyat verdi. Yani öbür gittiğim doktorların çoğu bu çekme, yani dişleri kaydırma işine sıcak bakmıyor. Sıcak bakmadıkları için hani bir şey de söylemiyorlar. Diyor ki hani bu hem uzun bir süreç hem olabilirliği çok zor. Çünkü azı dişlerin kaydırılması demek çok zor bir işlem. Sakın üstüme atlama. Zor bir işlem gerçek anlamda. O yüzden implant öneren çok doktor oldu bana. Dişlerim dedi hani birazcık şöyle benim dişlerim. Mesela bu bir diş, öbürü bunun üstüne birazcık yatmış. Dedi ki bu dişleri düzeltelim. O araya da sen implant yaptır. Ben de kendi dişimi kullanmak varken neden implant yaptırayım kafasında olduğum için birçok doktor gezdim. En son işte doktorumda karar verdiğim zaman ondan önceki doktorum bana dedi ki gel anne. Dedi ki sen dedi zaten buradaki dişlerin tam. Eğer buradakini buraya çekersen iyi bir kapanma olmayacak. Çünkü üstteki tamken alttaki eksik olacak. Burada zaten ikisi de eksik olduğu için bu tarafı kaydıralım. Buradaki yeri de düzleştirelim. Sen oraya implant taktır. Kafama çok yattı. Çünkü ha, düşündüğüm zaman evet iki tarafta hani burası eksik, burada eksik. Kapanış olarak tamamen tamamlayabiliriz diye düşündüm. Ama e, onun fiyatı çok fazlaydı. Benim için çok fazlaydı. on bir bindi. Hani bunlar taksit taksit ödeniyor bu arada. Hani fiyat olarak baktığınız zaman on bir bin, on bin çok gerçekten büyük paralar <laughs> bence yani. E, ama bunları her gittiğiniz zaman aylık kontrole gidiyorsunuz ya, o zaman işte beş yüz beş yüz, üç yüz üç yüz ne kadarsa tedaviniz o kadar ödüyorsunuz. Şimdi eğer beş yüz beş yüz deseydi ben yine o kadına yaptıracaktım. Ama bana bin lira dedi. Hani aylık bin lira olarak. Bana çok fazla geldi. Doğal olarak yani aylık bin lira diş tel tedavisi. Çünkü şöyle düşünün. iki yıl boyunca ben bu tedaviyi göreceğim ama aylık bin bin ödeyeceğim. Hani tedavi sürecimde ödesem ya o parayı, bana da kolaylık olsun. Hem de tedavim boyunca sen de para almış ol gibi düşündüm ben. Fiyat benim aklıma çok yatmadı. Hani ailemi de çok fazla zorlamak istememiştim zaten. Birkaç doktora daha gittim. Başından böyle savmak için uğraşanlar oldu. İşte altı tane dolgu yapayım sana diyenler oldu ki ağzımda dolguluk hiçbir şey yok. En son dolgumu geçen yıl yaptırmıştım. O da dişimin bir tarafı kırık diye. Diğer olan karaltılar tamamen dişimin kendi renklenmesi. Hatta tıp fakültesine gittiğim zaman da bana o dolguların durmuş dolgular olduğunu, sadece şu an renkli göründüğünü söylediler. Çok şeydi yani, düşünsenize altı tane dolgu daha fazla ve özelde yaptırdığınızı düşünün bunu. Fazladan bin lira en az demek. Neyse sonra en son bu doktoru buldum. Tabii bu süreç bir yıl, öyle söyleyeyim size. Bir yıl boyunca doktor gezdim. Doktorumdan çok memnunum. Bir doktorun size ilk başta böyle bir güven, Ee, nasıl söyleyeyim? İmaj oluşturulması gerekiyor ve ben de oluşturdu Doğan Bey. Gittiğim zaman benimle konuştu. Ben zaten açık sözlükle söyledim ona. Çok fazla yerle konuştum. Kafam çok karışık. Hani hangisi daha iyi olur, hangisi daha doğru olur bilmiyorum. Hadi bismillah. Ne yapıyorsun manyak? Kedilerin manyak olduğunu söylemiş miydim? Oy. Aa! Cırmıklama. Ee, ne diyordum ya? Unuttum hemen. Hemen unuttum. Çok karışık olduğunu söyledim ona da. O da bana dedi ki hani istiyorsan implant da yapılır dedi iki tarafa da. İstiyorsan bir tarafı çekebiliriz de. Hani bu tamamen sana kalmış bir şey. Sonra ben e, onunla olan bu tedavimizi onaylamadan önce bir de tıp fakültesiyle konuştum. Tıp fakültesinde de bana dediler ki hani ikisi de doğru tedavi. İstersen implant taktır, istersen de çektir. Hani çekim dişleri kaydır dedi. Ama e, bu senin implant kullanımı şöyle. Eğer iyi bakarsan, iyi kullanırsan iyi bir implant olur ama aynı dişleriniz gibi düşünün yani. Hayır ya, ısırma sürekli ayağımı. Aynı şekilde onlar gibi düşünün dedi. Sonra benim de aklıma yattı. Uf. Benim de aklıma yatınca bu tedavi başlamak istedim. İşte bundan bir, bir hafta önce gittik. Diş ölçümlerimi aldı. Böyle pembe bir kap hazırlıyor. Sonra onu getiriyor. Dişinizi ısıttırıyor. Orada birazcık bekletiyor. Diş şeyiniz çıkıyor. Birkaç tane röntgen çekildim işte. Ondan sonrasında bugün de gittim telimi taktırdım. Şöyle göstereyim. Şeffaf olanlar var. Eğer isterseniz. Tel takmadan tedavi olanlar var. Birazcık yukarı kalkayım artık çünkü bu kedi beni delirtti. Hiç tel taktırmak istemiyorsanız eğer sadece plaklar yardımıyla da dişlerinizde bu hareketler oluşabiliyor. Tabi plak başına iki bin mi üç bin miydi? Öyle bir fiyatı var ve bayağı bir plak kullanıyorsunuz. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Eğer param var ben yaptırırım diyorsanız böyle bir tedavi de yaptırabilirsiniz sonuç olarak. Ben ne kadara taktırdım? Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ben on bir bin liraya taktırdım yine. Öbür doktorun da bana söylediği gibi. iki bin beş yüz lira peşinatı verdik. Peşinatı da şu şekilde mantıklı buluyorum. Bu tellerin yapımı, maliyeti hep işte yurt dışında... Nasıl sürüyorsun öyle? Yurt dışından olduğu için tabii ki de bir şeye peşinata ihtiyacı oluyor. iki bin beş yüz peşinat verdim. Her ayda beş yüz beş yüz olacak şekilde ödeyeceğiz. Ee, bu şekilde bir süreç olacak. Bakalım nasıl olacak. Bundan bir ay sonra tekrar bir randevum var. Kontrol için gideceğim. Sonrasında buradaki süt dişim ve yirmilik dişim çekilecek. Çünkü yirmilik dişim çıkmasa bile burada olan dişlerimin köklerine baskı yapıyor ve dişlerimi bu şekilde devrilmeye yönlendiriyor. E böyle olunca bizim tedavimizi olumsuz etkiliyor. O yüzden bu... Annem bir dur, niye kudurdun? Kuduruk. Kuduruk musun sen? Ay ne güzel gözlerim var. Bak. Beni ısıracak. Süt dişim, o yirmilik dişim çekildikten sonra biraz iyileşmesini bekleyeceğiz onlara. Onlar biraz iyileştikten sonra alt dişlerime tel takacak. Çünkü Benim asıl sorunlu kısmım alt dişlerim. Normalde tel takılırken sadece altı üstte değil iki tarafa da takılıyor diye ben biliyorum. Benim öğrendiğim bu. O yüzden biz de yaklaşık bir iki ay sonra alt dişlerime de teli taktıracağız. Hayır annem. Yeliye ne oluyor? Teli takacağız. Böyle bir süreç olacak. Süreç olarak kesin bir tarih verilmiyor. Çünkü sizin metabolizmanız, dişlerinizin kayma hızı nasılsa ona göre bir tedavi planı oluşturuluyor. Şimdi size birkaç tavsiye vereceğim. İlk olarak yaşınız on sekizden küçükse tıp fakültelerinde ücretsiz olarak tel taktırabiliyorsunuz. Yani on sekiz olmadan önce mutlaka eğer bir dişlerinizde yamukluk, bir sıkıntı varsa direkt tıp fakültesine gidin ve ücretsiz bir şekilde bunu halledin. Çünkü çok yüksek meblağlar dönüyor bu işlerde. Eğer yaşınız yüksekse ve tel tedavisine ihtiyacınız varsa çekinmeyin. Kesinlikle yaptırın. Çünkü önünüzde çok yıllar var. Hani dişlerinizin olmaması demek çok zor bir şey. Takma dişlerle yemek yemek kimse istemez sonuç olarak. Bunu yaptırmaktan çekinmeyin ama çok araştırın. Benim yaptığım gibi on, on beş, yirmi kaç lira gidecekseniz gidin. Mutlaka fiyat alın, mutlaka muayene olun. Muayene için çok özel bir şey istemiyorlar aslında. Bazı doktorlar muayene için para alabiliyor. Yani şu başlık adı altında para alıyorlar aslında. Röntgen götür, röntgeninizi görmek istiyor. Dişlerinizin köklerinin, yapılarının nasıl olduğunu sadece böyle elle muayeneyle yetinemiyorlar. Onu bir öğrenin. Ee, sadece bir yerde röntgen çektirip de telefonunuza aktartırsanız birçok yerde kullanabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Kendi normal diş doktorum bana benim röntgenimi çekip bana mail olarak, mail değil pardon, WhatsApp'tan atmıştı. Ben de gittiğim yerlerde onu göstermiştim. Bu şekilde elli liralık muayene parasını vermemiştim. Ama ekstra olarak isteyen yerler var mıdır bilmiyorum. Genelde ortodontistler sadece bu film çekildi, çekildiği için elli lira gibi bir fiyat alıyorlar. Bunu önceden aradığınız zaman sorabilirsiniz. Mutlaka arayıp bir konuşun. İşte ne gerekiyor, ne istiyorsunuz, muayene ücretiniz ne kadar gibi randevu alırken konuşmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde dişlerinize iyi bakın bu arada. Şimdi şöyle yakından da göstereyim. Sürekli fırçalayacağım. Her yemek yedikten sonra yasak olan şeyleri de birazcık bahsedeyim sizlere. Çekirdekli şeyler yemeniz e, şu şekilde yasak. Bir zeytini düşünün. Zeytini ağzına alıp da çekirdeğini çıkartmanız yasak. Önceden çekirdeğini çıkartıyorsunuz, o şekilde zeytin yiyorsunuz. Aynı şekilde kayısı, erik, bunların hep çekirdekleri çıkartılıp sonradan yeniyor. Karamel kesinlikle yasak. Karamelli çikolata yasak. İşte Snickers gibi çikolatalar. Sakız yasak. Sakız çiğnemek kesinlikle yasak. Diş tellerine yapıştığı için. Kabuklu kuru yemişleri tüketebiliyorsunuz. Onları şu şekilde tüketebiliyorsunuz. Kabuğundan ayırıp birkaç parçaya bölüp ancak o şekilde. Zaten ısırırken canım acıyor. Özellikle şuradaki dişim Yamuk olduğu için benim orayı daha sert yaptı. O yüzden dişim inanılmaz derecede ısırdığımız zaman acıyor. Çok fazla acı hissetmiyorum şu an. Hani üzerinden bayağı bir saat geçti ama ilk dört gün acı hissedebiliyormuşsunuz. Aspirin dışında ağrı kesici tüketebiliyorsunuz. Eğer ağrı kesiciye ihtiyacınız varsa. Acı eşiğim düşük diyorsanız aspirin dışında ağrı kesiciler kullanabiliyormuşsunuz. Bu şekilde. Yani genel olarak tedavi süreci aslında böyle işliyor. Ne var? Ya ben ne kadar e, süre tedavi olacağım bilmiyorum. Genelde zaten doktorlar size şunu soruyor. Burada mı yaşıyorsun? Nerede okuyorsun? Gidip gelebilecek misin? Çünkü her ay kontrole, muayeneye gitmeniz gerekiyor genel olarak. O yüzden siz de bir kendinizi değerlendirin. Boşu boşuna da tel taktırmayın. Onu da söyleyeceğim. Bazen insanlar da ya tel taktırayım, telim olsun, telli dişler ne kadar güzel havalı görünüyor falan olayı oluyor. Hani boşu boşuna hem para vermeniz hem de bu süreci çekmeniz hiç olumlu bir şey değil. Kendinize bunu yapmayın. Çünkü hani bu tel dişimde takılıyken de beni rahatsız edecek. Çünkü sürekli diş fırçalamam gerekecek her yediğimden sonra. O yüzden eğer gerçekten böyle bir tedaviye ihtiyacınız varsa kesinlikle aksatmayın olun ama ihtiyacınız yoksa bunu da doktorunuz karar verecek. O şekilde bir yol izleyin. Benim yolum da yeni başladı. Umarım güzel bir süreç geçiririm. Mayıs ayının yine üçünde tekrar kontrolüm var. Bu arada yüzüm öyle bir parlıyor ki yağdan değil, çok fazla nemlendiriyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, umarım <gasps> Umarım benim gibi tel tedavisi görecek veya gör, görüyor olanlara birazcık da destek olmuş olurum. Beraber tellenelim. Bir dahaki ay tekrar randevum var. Böyle farklı şeyler yaşadıkça sizinle de paylaşacağım. Özellikle bu iki gün dikkat edeceğim. Yemek yiyebiliyor muyum, yiyemiyor muyum diye. Bu şekilde yeni adımlar attım hayatımda. Videoyu aslında bir önceki karede kapattım ama sizi birkaç bilgilendirmeyle daha karşılıyorum. Yemek yedim. İlk olarak yumuşak şeyleri çiğnemede hiçbir sıkıntı yok. Sadece tavuğu çiğnerken ay Allah'ım ıspanak kaldı telimde. Gerçekten şöyle konuşayım mı? Birazcık şöyle açmadan konuşayım. Her şey telinize yapışıyor. Ispanak yemiştim mesela. Direkt telimin üstünde kalmış. Tabağınızı sıyırıp bir de tellerinizi sıyırabilirsiniz yani bu aşamada. Çiğnerken şuram çok fazla ağırdı. O yüzden yavaş yavaş çiğnemeye, birazcık dilimle bastırmaya falan çalıştım. O şekilde yuttum. Yani çiğnemede birazcık sıkıntı yaşıyorum şu an. Eğer acı eşiğiniz düşükse bence gerçekten acıyacaktır. Çünkü şu an dururken acımıyor ama çiğnerken gerçekten acı hissediyordum. Böyle bir güncelleme yapayım dedim. Çünkü ilk gün yemek konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benim tavsiyem size patates püresi, çorba gibi şeyleri tercih ederseniz çok daha güzel olacaktır. Fırın patatesi çok kolay yedim ama tavuk kısmında çiğnerken biraz sıkıntı yaşadım. Küçük parçalar ve yumuşak şeyler can kurtaracaktır. Of, Can kurtaracaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım birazcık katkı sağlayabilmişimdir size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, herhangi bir sorunuz, öneriniz, isteğiniz için yorumları kullanmayı unutmayın. Haberdar olabilmek için videolarımdan zili açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.